Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda biçemlerle ilgili işlemleri gerçekleştireceğiz. Daha önce biçemler konusuna değinmiştik. Bu videoda da kullandığımız biçemleri nasıl kendimize göre özelleştiriyoruz ya da nasıl bir biçem oluşturabiliriz, biçem türleri neler olabilir, bunlarla ilgili konuşalım. Öncelikle daha önceki videolarımızda gördüğünüz gibi bir takım paragraf biçemlerini kullanmıştık. Burası başlık 1 biçemi, başlık 2 biçemi, başlık yine 3 biçemi. Bunları beğenmemiş olabilirsiniz ya da bir akışa göre belli bir düzende tekrar düzenlemek isteyebilirsiniz. Ki burada gördüğünüz gibi normal paragraflarımın gerçekten düzenlenmeye ihtiyacı var. Nedir bu? Paragraf başları yapılmamış, paragrafların arasında hiçbir boşluk bırakılmamış, sağ taraftaki hizalamalar gördüğünüz gibi düzenli değil, girintili çıkıntılı bir paragraf düzeni var. Dolayısıyla ben bu belgede hatırladığım kadarıyla 3. derece başlığa kadar biçem kullanmıştım. Yani 1. derece, 2. derece ve 3. derece başlıklarım var. Bir de ilave olarak paragraf biçemimiz var. Bunları yan taraftaki kenar çubuğumuzdan da takip edebiliriz. Burası gezgin penceremiz. Herhangi bir konuya hızlıca gitmemizi sağlayan ve başlıkların konumlarını değiştirdiğimiz gezgin seçenekleriydi. Aynı kenar çubuğunda biçemlerle ilgili de bir sekmemiz, bir butonumuz var arkadaşlar. Yani belgemizi düzenlerken bir metni seçip buralardan bu metin üzerinde değişikliğe gitmek çok mantıklı değil arkadaşlar. Belki 1-2 sayfalık ya da 5-10 sayfalık metinlerde kullanabileceğiniz bir yöntemdir. Ancak belgenizin boyutu arttıkça biçemleri kullanmadan her paragrafı kendiniz düzenlemeye kalkarsanız bu ileride sizi sıkıntıya sokacaktır. Oysa ki biçemlerle biz binlerce sayfalık bir belgeyi saniyeler içerisinde düzenleyebiliriz. O yüzden bir belgeyi oluştururken aslında bizlerin yapması gereken, uyulması gereken kurallara uymak, biçimlendirme işlemlerini yazmadan önce, yazma esnasında veya belge tamamlandıktan sonra gerçekleştirmek olmalı. Şu ana kadar da bu oluşturduğumuz belgede herhangi bir biçimlendirme işlemi yapmadık. Sadece ve sadece başlık biçemlerini yazarken seçtik ki doğrusu da budur. Şimdi biz bu biçemleri beğenmediğimizi varsayıyoruz ve bunları değiştirelim arkadaşlar. Öncelikle başlık 1, burada gördüğünüz gibi LibreOffice başlık 1, bir diğeri de Pardus'tu zannediyorum.
Evet, Pardus'ta başlık 1. Buradaki başlık 1'i seçmeden ben başlık 1'e tıkladığımda kenar çubuğumda arkadaşlar başlık 1 seçilecektir. Gördüğünüz gibi başlık 2 tıklıyorum, başlık 1. Başlık 1 üzerinde hangi değişiklikleri yapmak istiyorsam buraları kullanmadan direkt biçemin üzerinde sağ tuşa basıp düzenle seçeneğini seçiyorum. Düzenle diyelim. Burada farklı farklı işlem sonucu görülsün diye farklı farklı seçimler yapabilirim. Buraya çok takılmayın. Yani rengarenk başlıklar çok uygun olmayabilir ama ben burada göstermek için biraz absürt seçimler gerçekleştirebilirim. Ne yapalım? Mesela başlık birlerin boyutunu arttıralım. Yazı tipi efektlerine geliyorum. Buradaymış. Başka ne olabilir? Kontur atalım buna. Şöyle görünsün. Tamam diyorum. Şimdi başlık 1 ile ilgili iki değişiklik yaptım. Kontur attım ve boyutunu değiştirdim. Aynı değişikliğin LibreOffice'te de olduğunu görüyorsunuz. Başlık 2'lerde de benzer bir değişiklik yapalım. Sunu başlık 2 idi. Bunu da sağ tuş düzenle diyorum. Bunun da rengini değiştirelim. Yazı tipi efektlerinden geldim. Herhangi bir renk seçtim. Başka ne olabilir? Ve altını çizelim. Kenarlık. Bunun da şu şekilde işte herhangi bir renkte altını ve sağını çiziyorum. Tamam dedim. Bakıyorum başlık ikilerime. Gördüğünüz gibi başlık ikilerimde değişmiş. Başlık 3'lerle ilgili de son kez bir işlem yapalım. Paragraf biçemi olarak tıkladım. Başlık 3, sağ tuş düzenle diyorum. Buna da bir renk verelim. Ve aynı zamanda gölge verelim. Gördüğünüz gibi başlık 1, başlık 2 ve başlık 3. 3 tane başlık biçemim vardı. Bunları değiştirdim. Tüm belgede bunlar düzenlenmiş oldu. Yine burada eksik dediğimiz neresi vardı? Paragraf biçemleri vardı. Gördüğünüz gibi paragraf girintileri yok. Bunları hemen düzenleyelim. Yine paragraf biçemlerinde arkadaşlar bu. Şu butonları daha önceki videolarda bahsetmiştim. İki enter tuşunun arası bir paragraf. Dolayısıyla aslında başlıklar bir paragraf biçemi. Burası da varsayılan paragraf biçemiymiş. Bunu da sağ tuş düzenle diyorum. Bir paragrafta istediğim neler, neler olabilir?
Hizalanma biçimlerine geliyorum. İki yana hizala dedim. Şu sağ, şu an kapatınca göreceğiz. Sağ tarafı da şurada ön izlemede var gerçi. Hizalamış oldum. Girinti ve aralıklara tıklıyorum. İlk satır yok. Bakın paragraf girintisi yok. Şurayı içeriden yazacağım. 1 santimetrelik bir boşluk bırak dedim. 1 santimetre içeriden yazdım. Paragrafların arası açılmamıştı. Bir paragrafın üstünde ve altında ne yapabilirim? Bir boşluk bırakabilirim. Paragrafların üstünde 0,20, altında 0,10 bıraktım. Dolayısıyla 0,30 santimetrelik paragrafların arasını açtım. Şimdi belgemize göz atalım. Muhtemelen daha düzgündür. Şurayı iki paragrafa çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi paragraflar arası mesafe açıldı. İlk satır içeriden yazıldı. Sağ tarafta iki yana yaslandığı için düzgün göründü. Aynı zamanda satır aralarını da açabilirdik. Satır aralarını açalım. Gördüğünüz gibi yine seçmiyorum. Sadece paragraf üzerindeyken sağ tuş düzenle diyorum. Girinti ve aralıklardan satır aralığını değiştirdim. Tamam diyelim. Artık tüm satırların arasını gördüğünüz gibi açmış olduk. Belgemizi oluşturduk. Sonra bütün yazıları, başlıklar hariç, bütün yazıları italik yazmaya karar verdik. Aynı şekilde yapalım. Açtım burayı. Sağ tuş düzenle diyorum. Yazı tipine geldim. İtaliği seçtim. Eğik seçeneğini seçtim. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi metinlerimi ne yaptı? Eğik hale getirdi. Başlıklarım da belki bu biçeme bağlı olduğu için onlar da eğik yazıldı ya da gerçekten başlığın kendisinde italik özelliği vardı. Onu şimdi gözlemleyemiyorum. Yaparken dikkat etmemiştim. Biz burada tüm yazılarımızı ne yaptık? İtalik yaptık. Normal paragrafların yazım rengini değiştirelim. Düzenle diyorum. Yazı tipi efektlerine geldim. İşte tüm yazıları gri yazalım. Gördüğünüz gibi başlıklar etkilenmedi. Başlıkları etkilemeden ne yaptık? Diğer metinlerimizi gri renge dönüştürmüş olduk. Bunlar paragraf biçemleri arkadaşlar. Karakter biçemleriyle de ilgili işlemler yapalım. Karakter biçemi de iki enter tuşunun arası değil de genel anlamda işte seçtiğimiz metinlere uygulamamız gereken biçemler arkadaşlar. Örnekleyelim bunu. Mesela buradaki bir kelimeyi değiştiriyorum.
Altını çizelim. Şimdi ben buradaki bu yazının özelliğini, bu biçemi ne yapabilirim? Biçim fırçasıyla başka metinlere aktarabilirim. Pardon. Üzerinde bulunduğum metni ne yapıyorum? Biçim fırçasıyla biçim özelliklerini kopyalıyorum. Sonra komşu ya da aynı belge üzerinde bir noktaya tıklamak ya da seçmek suretiyle biçemi aktarabiliyorum. Bu düğmeye çift tıkladığınızda arkadaşlar, mesela bu kelimenin bütün özelliklerini çift tıklayarak aldım. Düğme basılı olduğu için artık Escape ya da aynı düğmeye basıncaya kadar bu biçim özelliklerini değişik kelimelere uygulayabilirim. Ancak ben bunu bu şekilde bir metnin özelliğini başka yerlere aktarırken daha rahat yapmak istiyorum. Yani bunu bir biçem olarak tanımlamak istiyorum ve sonraki belgelerimde de belki kullanmak istiyorum. Bu durumda da bu biçemi arkadaşlar buradaki seçeneklerin arasına yerleştirmem gerekir. Bunun için bir yazıyı bir defaya mahsus biçimlendirdim. Listenin başında burada seçimden yeni biçem, seçimden yeni biçem seçeneğini kullanarak bu kelimenin biçim özelliklerine, tüm biçimlerine bir isim veriyorum. Yazalım. Ne olsun? Bunun ismi kırmızı, 18 punto, altı çizili, italik. Kendime göre bir isim verdim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi artık benim bir biçemim var. Bunu sonraki oturumlarımda kullanabilir. Bu biçemi başka LibreOffice'lere de aktarabilirim. Geldim buraya. Burayı seçtikten sonra, bir metni seçtikten sonra nasıl buradan başlık biçemlerini kullanıyorsam artık karakter biçemlerinden de ilgili biçeme tıklamam yeterli olacaktır. Bu işlemlerin aynısını çerçeve biçemleri, sayfa biçemleri, numaralı liste veya madde imi biçemleri ve tablo biçemlerinde de kullanabilirsiniz. Yani buradaki biçemler sizin isterlerinizi karşılamıyorsa sizler kendiniz biçem oluşturabilir ya da buradaki biçemleri kullanarak belgedeki mevcut daha önceden yapılmış tabloları ne yapabilirsiniz? İstediğiniz özelliklere kavuşturabilirsiniz. Yani ben akademik tablo biçeminin özelliklerini değiştirdiğimde bu belgedeki tüm biçemler değişmiş olacak. Yine önceki videolarımda bahsetmiştim zannediyorum. Örneğin burada bir Resim ya da bir çerçeve var. Resmin dışında bir çerçeve var. Buradaki çerçeve biçemini değiştirmek suretiyle ne yapabilirim? Bu çerçevenin özelliklerini, hizalanma biçimi, metinle resmin arasındaki çerçevenin aslında çerçevenin arasındaki mesafeyi ayarlamak gibi biçem işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Belgede kullandığınız biçemler işte bir elin parmaklarını geçmeyecektir. Dolayısıyla siz buradan belge biçemi üzeri belgede kullanılan biçemleri sağ tuş düzenle dediğinizde aslında binlerce sayfalık bir belgeyi düzenlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Özetle belgeyi düzenlemek çok belge sayısıyla alakalı bir durum değil. Biz biçemleri değiştiriyoruz. Belgemiz arka tarafta kendisi değiştirdiğimiz biçem özelliklerine göre düzenlenecektir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.